Arkadaşlar merhaba. Size bugün laptop tanıtacağım. Yani diğer adıyla netbook tanıtacağım. Laptopun ufak olanlarından öyle söyleyeyim. Ürünümüz Samsung marka. Ben bu ürünü ikinci el olarak aldım. Ama her şey orijinal. Onu özellikle size belirtmek istiyorum. Neden ikinci, aldı, ikinci el aldığımı sorarsanız ürün ikinci el olarak bana uygun fiyatta geldi. Size öyle belirteyim. Üründe herhangi bir sıkıntı da yoktu. Cihazımızın malum sıfırlarını almaya kalksak bayağı bir yüksek meblağlara geliyor. Örnek verirsem aşağı yukarı bir buçuk iki milyardan başlıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü netbooklarda fiyat daha uygun oluyor. Laptoplara, ultrabooklara göre. Ben bunu o yüzden ikinci el almayı tercih ettim. Size de denk gelirse ikinci el olarak alabilirsiniz. Bu ürünü ben size bu şekilde bir tanıtayım. Aynı ürün de denk gelebilir. Nedir? Nasıl bir üründür? En azından bilgi sahibi olursunuz. Ürünümü size kısaca tanıtıyorum. Ürünüm beyaz renk. Üstü bu şekilde parlaktır. Bakın pürüzsüz, parlak. Bunların farklı renk seçenekleri de mevcut. Bunu da size belirteyim. Şu şekilde kısaca göstereyim. Şurada power lambası, hard disk lambası ve caps lock lambası var. Yani kalın tuş, ince tuş, yani kalın harf, ince harf, küçük harf vesaire. Şurada S D kart okuyucu yuvası var. Şöyle. Şöyle yan tarafını çevirdiğimde bakın. Şurada bilgisayarı açma düğmesi var. Böyle bu şekilde ittirerek açılıyor. Şöyle ileri sürüyorsunuz. iki adet U S B var. bir adet V G A çıkışı var. V G A çıkışı ile normal standart bilgisayar monitörüne, yani V G A destekleyen monitöre bağlayabilirsiniz cihazı. Masaüstü gibi kullanmanıza yarar. Bunu da belirteyim. Şu şekilde diğer tarafını da göstereyim size. Şuradan şarj kısmı giriyor cihazın. Bu da Ethernet girişi, yani internete bağlamak veya ağ bağlantısı kurmaya yarıyor. Bilgilendireyim. Yani bu wireless dışında cihazımızda wireless ve Bluetooth da var. Bunu da belirteyim size. Cihazımızın kendi standart mikrofonu ve kamerası da var. Ancak isterseniz kulaklık ve mikrofon takabilirsiniz. Standart kulaklık da uyuyor. Telefon kulaklığı, yani mikrofonlu kulaklık da uyuyor. Cihazımızın altını göstereyim size şu şekilde. Lisanslı olduğu için lisans anahtarı ve cihazımızın bilgileri yazıyor. Cihazımız iki bin on iki Mart tarihinde üretilmiş bir cihaz olup N yüz, N yüz iki S P modelidir. Bunu da belirteyim. Şu şekilde. Bu cihazlarımızın en güzel yanı ise onu anlatayım size. Pilleri çıkartılabiliyor. Şu şekilde. Bakın. Pili de orijinal. Bakın özellikle size gösteriyorum. Şöyle.
Pili de orijinal. Dayan cihazımız değişmemiş. Her şey orijinal. Ve pili bunun şu haliyle bile altı yedi sekiz saate kadar gidiyor. Kullanımınıza bağlı. Bu cihazlarda en güzel yanı pilin istediğiniz zaman değişmesi ve yenisini takabilmeniz. Şu şekilde önünü açıyorum cihazın. Hatta şöyle yapayım. Şu şekilde açıyorum. Bakın. Şöyle. Cihazımı çalıştırayım. Şu şekilde bir şu şekilde çalıştırıyorum. Bakın şöyle lambası yanıyor. Şurada göreceksiniz. Cihazım açılıyor. Bu cihazımın şöyle gösterdiğimde bu cihazımızda Windows yüklü geliyor ve Ghost özelliği var. Yani nedir? Windows'unuz bozuldu, virüs geldi. C D'siz kendi içinde barındırdığı Windows'u driverlarıyla beraber geri yüklüyor cihaz. Ya diğer cihazlar gibi işte değişik şeyler yapmanıza gerek yok. Yok C D takayım, format atayım, key bulayım, anahtar bulayım derdiniz olmuyor. Yalnız bu konuda da sizi uyarmak istiyorum. Cihazın recovery'sini bozmazsanız, yani hazır kurma dosyalarını bozmazsanız, hard diskine zarar vermezseniz orijinal lisanslı olarak formatlayıp cep telefonu gibi kullanabiliyorsunuz. Cihaz şu anda açtığımda güncelliyor, görüyorsunuz. Çünkü orijinal lisanslı Windows Starter geliyor. yedi Starter sürümü geliyor bunda. Intel Atom işlemcili bir cihaz. Cihazın kendi RAM'i iki gigabayt olarak geliyor. Tabi siz anlaşmanıza bağlı firmayla daha yükselttirebilirsiniz veya düşürtebilirsiniz. O size kalmış. bir altı Intel Atom işlemci var cihazımızda. Ve cihazımızın wireless özelliği var. Wireless'ında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Normal şekilde çalışıyor. Yalnız bu cihazlardan günlük hayatta kullanmak için ideal bir cihaz. Cihazımızı yüksek ekstrem işlerde kullanamazsınız. Örnek veriyorum, mühendissiniz. AutoCAD kullanmaya yarayacak bir cihaz değildir. Aşırı grafik programını desteklemez sebebi. Sebebi ise ekran kartının onboard olması bu cihazlarda. Yani ekran kartı RAM'den kullanıyor. Örnek veriyorum, iki gigabayt RAM'in işte beş yüz on iki megabaytını, bir gigabaytını kullanıyor. Ha, kendi RAM özelliği var mı ekran kartının? Evet var. Ama o da on altı megabayt, otuz iki megabayt harici RAM'i var. Kendine ait belleği var yani, öyle söyleyeyim. Cihaz onun dışında tamamen Samsung'un ürettiği bir cihaz. Ekran vesaire çok güzel. Şurada gördüğünüz gibi kamerası var cihazın. Cihazımız oval tasarımlı tamamen. Beyaz renk. Bunun renk seçenekleri tabii ki mevcut mu? Evet mevcut. Cihazımızı kapatmak için şuradaki tuş, şuradaki tuşa basmanıza gerek yok. Cihazımızı yine şu gördüğünüz kısımdan kapatabiliyoruz. Ya da Windows'a girerek de kapatabiliyoruz. Mouse, klavye de bağlanabiliyor. Bunları da destekliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Dediğim gibi monitör takıp, mouse, klavye takıp masaüstü bilgisayar gibi de kullanabiliyorsunuz. Ancak ekstrem işlerinizde kullanamazsınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Ürün olarak bu şekilde bu cihazımız. Cihazımızı ben ikinci el aldım. Kutusu yoktu. Yine söyleyeyim, yanlış anlamayın. Cihazımızın kutusu yoktu.
Ürünün şarj aletini de tanıtayım size. Bu şarj kablo, şarj kablosu kutudan bu da çıkıyor. Kutudan ekstra garanti belgeleri çıkıyor. Onu da belirteyim. Bunun bakın şurada şarj kısmı var. Zaten farklı bir şey değildir. Soket kısmı değişiktir bunlarda. Bunu bu şekilde takıyoruz şuradan. Şöyle. Ve bunu da şurada gördüğünüz kablo ile elektriğe takıyoruz. Cihazımız kapalıyken de şarj oluyor. Bunu da belirteyim size. Ve açıkken de şarj oluyor. Cihazımız tam şarj dolu olduğunda çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi. Cihazımız bu şekilde. Video, dediğim gibi cihazımız bu şekilde. Videoda anlatmak istediklerime değindiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla değinmeye çalıştım. De, cihazı normal distribütör satıyor. Bunu da belirteyim. Kaçak yollarla gelen bir cihaz değil. Yani distribütör cihazı. Garanti belgeli, orijinal, kutulu olarak da alabilirsiniz. Sıfır var mı diye sorarsanız evet, sıfır da bu cihazın mevcut. Ama dediğim gibi yüksek fiyatlara almak yerine biraz daha uygun bütçeli, işte E B A için kullanmak amacıyla, evde internete girmek amacıyla tablet olarak tablet alacağınıza bana göre netbook almanız daha mantıklı. Ben de bunu size tavsiye olarak belirteyim. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.